Cihan Haber Ajansı seçim günü siber saldırıya uğradı. Milyonlarca bilgisayardan D D O S saldırısı yapıldı, ajansın sistemi çökertilmek istendi.
Sitemiz çöktü. Yani kendi sitemiz cihan nokta com nokta tr e, çalışamaz hale geldi. E, yine e, aynı e, medya grubunun bir parçası olan Zaman e, sitesi çalışamaz hale geldi.
Günlerdir otuz Mart yerel seçimleri bekleniyordu. Milyonlar sandık başına gitti. Herkes seçim sonuçlarına kilitlendi. Gözler ajanslardan gelen bilgilerdeydi. Son altı seçimdeki başarısıyla dikkat çeken Cihan Haber Ajansı yine bu seçimlerin bir numarasıydı. Ama öğleden sonra ajansa yönelik siber saldırı başladı. Milyonlarca bilgisayar ajansın internet sitelerine hedef aldı. Sandıklar açılıp oy sayımı başlayınca saldırı daha da arttı ve ajansın tüm sistemi bir anda kilitlendi.
Buna DDoS e, saldırısı deniyor. Yani trafik işgal ediliyor. Yani şeye gelen belki milyonun üzerinde bilgisayardan e, sanki e, buraya girmeye çalışılıyor e, veya ziyaret edilmeye çalışılıyor gibi bizim e, altyapımız, veri toplama merkezimiz.
Muhtemel bağlantı problemlerini yedeklemek için birden fazla internet şirketinden hat kiralanmasına rağmen tüm hatlara düzenlenen eş zamanlı saldırılar her geçen saat yoğunlaştı. Ancak yaşanan tüm bu sorunlara rağmen zor da olsa ajans seçim sonuçlarını aboneleri aracılığıyla kamuoyuna duyurdu.
Bunun e, üstesinden gelmek hakikaten e, yani herhangi bir e, kurumun, bir, burası özel bir kurum netice itibariyle e, kapasitesini çok aşan e, bir şey.
Cihan Haber Ajansı Genel Müdürü Abdülhamit Bilici saldırının ayrıntılarını paylaştı.
Normalde diyelim yüz kişi, iki yüz kişi, beş yüz kişi geliyorsa aynı anda, siz bir saniyede bir milyon bilgisayarın bir yere hücum ettiğini, orayı ziyaret etmeye çalıştığını düşündüğünüz zaman sistem tıkanıyor.
Siber saldırı yurt içi ve yurt dışı kaynaklıydı. Bu yönde gerekli tespitlerin yapıldığına dikkat çeken Bilici, gerekli hukuki sürecin başlatıldığını ancak yasal bir boşluk olduğunu vurguladı.
Bu konuda bir mevzuat problemi de var. Yani bu Türkiye'de maalesef gelişmiş bir mevzuat yok. Kime nasıl şikayet edeceğiniz de belli değil. Yani dün mesela normal bir habercilik yaptığımız günde böyle bir şey olsa hani belki anlaşılabilir. Ama dün o kadar kritik ki yani Cihan Haber Ajansı'nın oynadığı çok önemli bir rol var burada ve bunun önüne geçilmeye çalışılıyor. Yani bu kesinlikle kim tarafından organize edildiyse keşke bulunsa, ortaya çıkarılsa, bu büyük bir suç.